Yan kıza şiir yazacağım, ne yazayım? Gözümde yaş, kalbimde sızı. Neredesin lan amına kodumun kızı? Ne diyorum lan?
Rose. I might pull up flexing on these niggas like a rose.
Shelly. Shelly.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Steady tryna maintain same things that a blow bitch my frame, my brain.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Susmaz gönlümün yarası, çök gel Allah'ın belası. Kavuşmak öyle zor değil ki, sadece iki parmak arası. Susmaz gönlümün yarası.
Суперсел на заставке, разговор будет краткий. Звездные разборки на арене, на победу ставки. Тысячи бойцов на равных, никаких привилегий. У простых, редких эпиков, мификов, легии.
Ay sen çok çirkinsin.
Sen de çok sarhoşsun.
Benimki yarın geçecek. Ya seninki?
Real tapa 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 tap. Drop in the mic and you know we can chat. We no go.
Adın ne? Oğulcan. Hmm. Hiç boşuna düşünme. Adımla dalga geçemezsin. Hadi lan oradan bir koyacağım boğulacaksın.
Easy now, no need to go down. Rock that run, that this how we from. When you run, come around.
Now you're the talk of the town, yeah. When you run, come around, 'cause now you're the talk of the town, yeah.
A few moments later.
Hello.
I'll end you. Easy.
Valide Hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? Sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
And I want you to know, baby.
Konuşuyor ama ben anlamıyorum yani. Sadece
Aya aya. Canım. Merhaba. Ateş.
Son bir dilek hakkın daha var. Dile benden ne dilersen. Vefat eden babamı görebilir miyim?
For the spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat. Aim light stage like a laser.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? Sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
Anne, anne kovalıyor.
Bakalım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
En sevdiğim işçiler Part üç. Bir numarada çakma tavşan ablam var. Çakma. İki numarada üç tane özürlü var. Bir özürlü, iki özürlü, üç özürlü. Renk renk. Üç numarada pembiş ablam var. Suratını sıfatını.
Oğlum sakin ol.
Lan oğlum vurma vurma oğlum! Vurma lan! Vurma oğlum! Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Galiba bu dünya rekoru olabilir. Şu an burada gördüğünüz her şey çekirdek.
Bana diyorlar ki sen nerelisin? Ben de Türk'üm diyorum. Ama hiç Türk'e benzemiyorsun diyorlar. Ben de onlara cevap veriyorum. Ne yani? Türk olduğumuzu kanıtlamak için tekrar Çin'i mi fethedelim?
Nani?
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık,
İhanetini doldurdun, kadehime tüm gece sarhoştum. Olacakları bilseydim
dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzelmez mi?
Sana mı soracağım lan ne yapacağımı?
Anana sor.
Nice.
Y B J Hub.
Y B J Hub.
Hold up. Hold up. Hold up.
Need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. Feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight.
Hey, hey, mambo, mambo Italiano, hey, mambo.
Şöyle yaptı. <laughs> Elime düştü ne?
Oraya basma! Basma oraya, oraya, oraya basma! Bak oraya, oraya bak, yeri sildim bak.
Ya Sinem! Allah Allah! Nereye basacağım? Benim bir şekilde bu eve girmem lazım ya.
Bok gibi video çekiyorsun.
O zaman siktir git izleme beni.
Erkek ismine düşülmez, kişiliğe ve tipine düşülür.
Got me going jeans cause I'm cool right.
I'm a space cadet.
Ride the savage on the track.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Hold up.
Hanımefendi söz. Bir kadın olarak söz.
Biz kadınlar olarak da sana söyleyeceklerimiz var. Beyefendi sus. Bir cahil olarak sus.
Brawl Stars karakterleri şişman olsaydı nasıl olurdu?
Bir saniye, bende niye bir şey değişmedi? Lan siz bana şişko mu diyorsunuz, sizi de yerim lan.
İsviçreli bakana sormuşlar. İsviçre'de deniz yok ama Deniz Bakanlığı var. İsviçreli bakan cevap vermiş. Türkiye'de adalet yok ama Adalet Bakanlığı var.
Of, ne güzellik be hatun. El alemin gözünden seni sakınmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere, geri vermeyeceğim. Aşığım, mutluyum, vaz.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.